Hayatımızda zaman zaman zorlandığımız, ilerlemenin imkansız göründüğü veya tekrar tekrar aynı sorunlarla yüzleştiğimiz anlar olur. Bu durumlar genellikle enerji blokajlarından kaynaklanır. Peki, nedir bu enerji blokajları? Enerji blokajları, hayatımızda duygusal, fiziksel veya ruhsal düzeydeki akışkanlığın kesintiye uğradığı durumlardır. Bu kesintiler, stres, travmalar, baskı, korku veya olumsuz düşüncelerin birikmesi sonucu ortaya çıkar ve zamanla hem zihinsel hem de fiziksel sağlığımızı etkileyebilir. İşte Reiki, tam da bu noktada devreye girer ve bir şifa kapısı aralar. Reiki, sadece fiziksel değil, duygusal ve ruhsal boyutta da etkili bir dönüşüm sağlar. Örneğin, çocukluk döneminden gelen travmalar ya da uzun süre bastırılmış duygular, kişinin enerji alanında sıkışıklıklar yaratabilir. Bu blokajlar, kişinin hayatına olumsuz etkilerde bulunarak özgüvensizlik, kaygı veya depresyon gibi sorunlara yol açabilir. Reiki, bu blokajları yavaş yavaş çözerek kişinin içsel huzurunu ve kendine güvenini yeniden inşa etmesine olanak tanır. Daha da önemlisi, Reiki süreci kişiye kendi potansiyelini hatırlatır. Çünkü herkesin içinde var olan bu yaşam enerjisi, aslında en büyük iyileştirici güce sahiptir. Reiki'yi deneyimlemek için spiritüel bir geçmişe ya da belirli bir inanç sistemine sahip olmanız gerekmez. Evrensel yaşam enerjisi, herhangi bir inanç veya yaşam tarzından bağımsız olarak herkes için mevcuttur. Reiki'nin güzelliği de burada yatar. Bu şifa yöntemi, evrensel bir kapsayıcılığa sahiptir. Ancak şunu unutmamak önemlidir. Reiki bir terapi yöntemi değildir ve modern tıbbın yerine geçmeyi amaçlamaz. Aksine, tıbbi tedavilerin yanında tamamlayıcı bir yöntem olarak kullanılabilir. Peki, Reiki uygulamalarına nasıl başlayabilirsiniz? İlk adım, bir Reiki uygulayıcısıyla iletişime geçmek ve bir seans deneyimlemektir. Seans sırasında rahatlamaya ve enerjiyi hissetmeye odaklanmanız yeterlidir. Bununla birlikte, Reiki'yi daha derinlemesine öğrenmek ve kendi kendinize uygulamak isterseniz, bir Reiki eğitimi almayı düşünebilirsiniz. Ancak bu anlatıda Reiki şifalandırmasını kendi kendinize nasıl uygulayacağınızdan kısaca bahsedeceğim. Reiki, kişinin kendi bedeninde ve enerjisinde şifa yaratabileceği güçlü ve etkili bir yöntemdir. Temelinde evrensel yaşam enerjisini kanalize etmek ve bu enerjiyi dengelemek yatar. Reiki'nin güzelliği, karmaşık bir süreç olmamasıdır.
Herkes bu yöntemi öğrenip kendine uygulayabilir. Kendi kendine Reiki uygulamak, hem fiziksel hem de ruhsal anlamda huzur ve dinginlik getirir. Ayrıca, enerji alanını temizleyerek gün boyunca daha dengeli ve güçlü hissetmenizi sağlar. Öncelikle Reiki'yi uygulamadan önce, kendinizi rahat hissettiğiniz bir ortam yaratmanız önemlidir. Sessiz, sakin ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir yer seçin. İsterseniz hafif bir müzik açabilir veya bir mum yakarak ortamı enerjik olarak hazırlayabilirsiniz. Amacınız, bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir alan yaratmaktır. Reiki uygulaması sırasında önemli olan, niyet etmektir. Çünkü enerji, niyetinize göre yönlenir ve çalışır. Kendinize Reiki yapmadan önce birkaç derin nefes alın ve niyetinizi belirleyin. Örneğin, kendime şifa yaratmayı seçiyorum gibi basit bir niyet cümlesi oluşturabilirsiniz. Reiki'ye başlamadan önce ellerinizi hafifçe ovuşturarak ısıtabilirsiniz. Bu, enerji akışını artırmak için harika bir yöntemdir. Ardından, kendinizi rahat bir pozisyonda oturabilir veya uzanabilirsiniz. Ellerinizin avuç içi, Reiki enerjisini ileten birer kanal gibidir. Bu nedenle, enerjiyi yönlendirmek için ellerinizi vücudunuzun belirli bölgelerine yerleştirirsiniz. Örneğin, başınız, yüreğiniz, karnınız ve ayaklarınız enerji merkezlerinin yoğun olduğu noktalardır. Ellerinizle bu bölgelere dokunduğunuzda ya da yaklaştırdığınızda, Reiki enerjisi otomatik olarak akmaya başlar. Kendi kendine Reiki uygularken belirli bir sıralamayı takip etmek faydalı olabilir. İlk olarak, ellerinizi başınızın üzerine yerleştirerek başlayabilirsiniz. Bu bölge, zihinsel ve ruhsal dengeyi destekleyen bir enerji merkezidir. Ellerinizi burada bir süre tutun ve enerji akışını hissetmeye çalışın. Bu esnada sıcaklık, karıncalanma ya da hafif bir basınç hissedebilirsiniz. Ancak bu hislerin olmaması Reiki'nin çalışmadığı anlamına gelmez. Enerji, sizin farkındalığınızın ötesinde de işini yapar. Başınızı şifalandırdıktan sonra, boynunuza ve boğazınıza geçebilirsiniz. Bu bölge, iletişim ve kendini ifade etme merkezidir. Elleriniz burada bir süre durduğunda, enerjinin bu alanı temizleyip dengelerken size daha açık bir ifade yeteneği kazandıracağını hayal edin. Reiki, yalnızca bir enerji aktarımı değil, aynı zamanda bir farkındalık yaratma sürecidir. Uygulama sırasında dikkatinizi o anda tutmaya ve hislerinizi gözlemlemeye çalışın. Reiki, vücudun her bölgesine uygulanabilir. Ancak seansın süresini ve odaklandığınız bölgeleri kişisel ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Özellikle kendinizi yorgun veya stresli hissediyorsanız, karnınızın üzerine ellerinizi koyarak burada biraz daha uzun süre kalabilirsiniz. Bu bölge, duygusal dengeyi temsil eder ve rahatlama hissini artırır.
Karnınızın ardından kalp bölgesine odaklanabilirsiniz. Kalbinizin üzerine ellerinizi yerleştirin ve birkaç derin nefes alın. Bu bölge, sevgi, şefkat ve bağ kurma enerjisini temsil eder. Reiki enerjisi burada çalışırken, kendinize karşı daha nazik olmayı ve çevrenizdekilere karşı daha açık bir kalple yaklaşmayı hayal edin. Kalp bölgesi, duygusal blokajların en sık biriktiği alanlardan biridir. Bu yüzden burada biraz daha fazla zaman geçirmek oldukça faydalıdır. Kalp bölgesinden sonra, ellerinizi göbek bölgenize ve ardından pelvisinize taşıyabilirsiniz. Bu bölgeler, yaratıcılık, güven ve temel ihtiyaçlarla ilgilidir. Elleriniz burada dururken, bu enerji merkezlerinin dengelenmesine izin verin. Günlük hayatın koşuşturmasında, bu alanlardaki enerji akışı kolayca engellenebilir. Reiki, bu blokajları çözerek yaşam gücünüzü yeniden uyandırabilir. Ayaklarınıza gelmek, Reiki seansını sonlandırmak için mükemmel bir yöntemdir. Ayaklar, bizi dünyaya bağlayan ve köklenmemizi sağlayan enerji merkezleridir. Ellerinizle ayaklarınıza dokunun ya da birkaç santimetre yukarısında tutun ve evrenden gelen enerjinin ayaklarınızdan toprağa doğru aktığını hayal edin. Bu adım, enerjinizi dengeler ve sizi yeniden merkezler. Reiki uygulamanız bittikten sonra, birkaç dakika sessizce oturun ve hissettiklerinizi gözlemleyin. Vücudunuzda bir hafiflik, huzur ya da sıcaklık hissedebilirsiniz. Bu, Reiki enerjisinin çalıştığını gösterir. Seans sırasında hissettiklerinizin yoğunluğu kişiden kişiye değişebilir. Ancak önemli olan şey, enerjinin sizin için en iyi şekilde aktığına güvenmektir. Eğer seans sırasında zihniniz dağılıyorsa, bu tamamen normaldir. Dikkatinizi tekrar nefesinize ve niyetinize getirerek uygulamaya devam edebilirsiniz. Reiki, düzenli uygulandığında etkileri zamanla daha belirgin hale gelen bir süreçtir. Kendinize günlük birkaç dakika bile Reiki uygularsanız, enerjinizin nasıl dengelendiğini ve kendinizi daha zinde hissettiğinizi fark edeceksiniz. Unutmayın, Reiki bir şifa yolculuğudur ve bu yolculukta sabırlı olmak önemlidir. Enerji akışı doğal bir şekilde sizinle uyumlandıkça, kendinizi daha açık, huzurlu ve dengeli hissedeceksiniz. Sonuç olarak, Reiki, modern dünyanın kaotik temposunda bize bir nefes alma alanı sunar. Bu kadim şifa yöntemi, yalnızca enerji blokajlarınızı çözmekle kalmaz. Aynı zamanda sizi daha huzurlu, dengeli ve enerjik bir yaşamla buluşturur. Reiki'ye bir kez kapı araladığınızda, hayatınızda nasıl bir dönüşüm başlatabileceğini deneyimleyerek görebilirsiniz. Şimdi, bir an durun, derin bir nefes alın ve Reiki'nin sizi nasıl şifalandırabileceğini keşfetmeye niyet edin. Çünkü şifa, her zaman içimizde başlar.